Buraya buraya gel.
Gel kıyıda, böyle kıyıda gez.
Tamam, o şeylerini sık, ayakkabın çıkmasın. Önlerini gel. Evet. Heh.
Fazla sakın çocuğu ıslatma. Şortu ıslanmasın.
Şortu çıkar.
Ya yedek şortu falan var ya.
Tamam, çıkar da gel diyorum. Sen dinlesene beni bir, çıkar onu. Tamam gel hadi. Tamam mı? Şu otlardan gel bak. Otların oraya basarak gel. Gel. Şuraya şuraya. Hadi gel.
Ben geldim.
Ateş gibi ne iş oluyor? Bu tarafa. Bulanık olmuyor. Bu yana. Ben orası.
Dede.
Oralara otur, otur. Lan gel bu yana gel alışacağım. Yok ellerim tamam mı? Tamam, ben burada durayım çok çok yok. Şöyle bir.